Herkese merhabalar. Bugün Baseus'un bu Quick Charge'ı inceleyeceğiz. Bu Trendyol'dan geldi. Hem ürünün güven açısından bir testi olacak hem de nasıl bir ürün onu göreceğiz. Daha öncesinde de şu ürün gelmişti. Baseus'un 2 metrelik bu Type-C şarj kablosu. Özelliklerinden bahsedeceğim. Nasıl, iyi mi onu söyleyeceğim. Daha önce arkadaşım kullandığı için ben de alma gereksinimi duydum. Bunu aldım ama sipariş verirken şeyi fark etmedim. Diğer yönünün de Type-C olduğunu fark etmedim. O yüzden bu şarj cihazını alma ihtiyacı duydum. Ama bunun da tabii biraz fiyatının düşmesini bekledim. Çünkü 450 bandındaydı. 380'e kadar düştü. En son 300'lerden aldım bunu. Göstereyim. Şimdi bunun kutu açılışını yapalım önce. Trendyol'dan alındı bu ürün. Nasıl bir şeymiş hem siz de görün. Hem de pratik mi gerçekten? 20 volt. Yani muhtemelen gerçekten hızlı şarj ediyorsa bunu şey yaparız. Neydi onun ismi? Yorumlarda ben size yazarım. Gerçekten hızlı şarj ediyor diye. Ya da sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda zaten soruyorsunuz. Ben de gördükçe cevaplıyorum. Şimdi aslında bu videoları dediğim gibi tüketici hakem heyetine kanıt olsun diye çekiyorum da çekmişken aldığım ürünü başkası almadıysa, incelemesi yoksa vesaire ya da faydası olsun diye başkalarıyla da paylaşıyorum. O yüzden biraz daha özenmeye başladım yani. Evet, içinden şöyle bir kullanıcı kılavuzu gibi bir şey çıktı. Evet, basit bir şekilde ürünü anlatıyor. Onun dışında şöyle bir Japonca bir şey çıktı. Bir de bunların ikisini barındırdığını gösteren şey. Bir de sticker var galiba. Göstereyim, evet. Hi diye stickerlar var. Küçük Baseus'un yapışkanlı. Yani sticker adı üstünde yapışkan da çok saçma bir tabir oldu. Çakma gönderiyorlarmış ama bunu direkt Trendyol kendisi gönderdiği için bir risk aldım. Başka firmalar çakmasını atmış çünkü. Evet, birazcık tozluydu olabilir. Baseus. Şimdi bunu test etme şansım yok. Neden yok derseniz çünkü Type-C şarj aletim yok. Daha doğrusu şarjı, yani şu anda elektrik yok arkadaşlar. Ondan da şarj edemeyeceğim. Yani deneyemeyeceğim. Ama denedikten sonraki bilgileri sizinle paylaşırım. Dokunuş ve hissiyat olarak plastiğin kaliteli olduğu anlaşılıyor. Hatta biraz daha sert bir plastik. Şurası biraz daha yumuşak. Şurada da arada daha sert bir katman var. Type-C girişli, Type-C Type-C bir şarj aletiyle Samsung ve yeni çıkan iPhone 15 modellerini çok rahat kullanabilirsiniz. 20 volt. Bunun 27 voltlukları var. Daha hızlı şarj ediyor ama dediğiniz gibi belli bir süreye kadar, yani belli bir limite kadar hızlı şarj ediyorlar. Ondan sonraki süreçte telefonlar kendilerini korumaya aldığı için kalıyor. Bu video bu kadardı. Diğer videoyu ayrı bir video olarak yapacağım, yani bunun kutu açılışını. Umarım ürün böyle görüldüğü gibi hoşunuza gitmiştir. Netleyebiliyorum kamera, onu da görmüyorum ama netleyemiyor sanırım. Böyle bir ürün arkadaşlar.
Da şöyle yapalım, durun bakalım. Şöyle diklemesine göstereyim de. Odak değişecek mi? Heh. Şimdi aslında çok şey değil. Yani şu boşluk oldu ya gerisi. Neyse, yarıdan fazlasını sileceğiz bunu. Böyle bir ürün işte. 20 voltluk bir şarj aleti. Basit, küçük. Avucumun içinde ufacık kalıyor. Avucum büyük olduğu için bayağı ufak yani, gördüğünüz gibi. Rahat rahat taşırsınız bunu. Çok rahat her yere. Güzel mi? Güzel. Arkasında özelliklerini okuyalım birazcık. 20 voltluk bir şarj çıkışı var. Onun dışında özellikleri de arkadaşlar şurada QR kodla orijinalliğini ve özelliklerini sorgulayabilirsiniz. Yani çok da bir şeyden bahsetmiyor. Super C diye geçiyor Baseus. 20 volt Quick Charge Support Multiple Fast Charge Protocol. Yani double, yani multiple fast charge, hızlı şarjları protokolünü destekliyormuş. Smart Regulation Chips varmış üzerinde. Yani akıllı bir çip var. Ona göre voltajı vesaireyi falan ayarlıyor. Yani bir de monitör var diyor. Automatic Pressure Loading Load Monitor, yani yükleme şeyi monitörü. Ve monitöre benzer bir şey göremedim üzerinde. Ama bir yerlerde ışık mışık vesaire olabilir mi? Hemen şey yapıyoruz. Amazon'a ya da Trendyol'a bakalım telefon üzerinden. Çok gereksiz uzattık ya videoyu.
Burada evet. Buldum arkadaşlar. Ürünün herhangi bir ışık, monitör vesairesi yok. Kutusu da aynı. Super C denilen şu çipi var üzerinde. Cebe koyabiliyorsun. Rahat. Basit bir ürün yani. Kullanılabilir mi? Bence kullanılabilir çok rahat. Onun dışında özellik olarak bir özellik var mı? Projektörler, oyun konsolu, elektrikli el aletleri, hoparlör, el kitapları, okuyucular vesaire hepsine uyumluymuş. iPhone 14 Pro Max'ten başlıyor. iPhone 12'ye hatta daha aşağı kadar iniyor uyumlu iPhone modelleri. Minimal tasarım, siyah renk, 240 volt giriyor, 0.8 ampermiş. Toplam USB bağlantı noktası bir adet var, Type-C o da. 20 volt, 80 gram ağırlığındaymış. Hızlı şarj desteği var. Piller dahil değil. Pil gerekli değil. Bağlantı noktası 1. Üretici Baseus. Numara bu. Bu kadar arkadaşlar. Bak ne demiş? Üreticinin ürünle alakalı notlarından bahsediyorum. Super C 20 volt Type-C şarj cihazı. Baseus Super C 20 volt Type-C şarj cihazı. Quick Charge 3 ve Power Delivery 3 teknolojisiyle uyumlu Type-C bağlantı noktasına sahip bir cihazmış. Bu sayede en yeni Apple cihazlarda hızlı bir şekilde şarj edilebilir. Ayrıca Type-C bağlantı noktası sahip bazı bilgisayarları da şarj edilebilirmiş. Ama tabii yani bilmiyorum, ben denemem. Benim Type-C mesela bilgisayarım şu gördüğünüz. Farklı bir şarj aletiyle şarj edersem şey yapıyor. Pili ve bilgisayar bozuluyor yani. Pili değiştirmek zorunda kalıyorum genelde. Bir kere denedim çünkü eski şarj aletimde şarj etmiştim. Power Delivery Quick Charge teknolojisi şarj verimliliğini artırır. Böylece en yeni iPhone'unuzu yalnız 30 dakikada %50'ye kadar şarj edebilirsiniz demiş. Ergonomik tasarım. Type-C, Super C, S 20 volt Type C, Baseus Super Si QC 20 volt Type C, Baseus Super Si QC 20 volt Type C. Baseus Super Si arkadaşlar şarj cihazının ergonomik bir şekli vardır. Baseus Super C'nin ergonomik bir şekli vardır. Ürünün küçük boyutu seyahat sırasında bile neredeyse her koşulda kullanılmasına izin verir. Tabii ki yani çantanızı falan doldururken, eşya taşırken hafiflik ve küçüklük çok önemli gerçekten. Ben çünkü seyahat ediyorum falan. Bir de motosikletle de yapıyorum bunu. Yani yer çok önemli. O yer kaplamaması çok büyük avantaj gerçekten. Ama zaten normal şarj cihazları da aşağı yukarı bu kadar. Bu hatta durun, normal şu anki kullandığım Type-C şarj cihazını göstereyim. USB girişli ama o tabii. Çıkış Type-C telefonum için. Bakın bu.
Bu daha büyük ama bu daha kalın. Ama bu daha fazla yer kaplıyor tabii ki. Bu daha kalın, bu daha fazla yer kaplıyor. Bu daha hafif, bu daha dolu, daha ağır. Gram olarak daha fazla muhtemelen. Ama önemli olan Type-C'ye Type-C olup hızlı olması. ABS yüksek kalite malzemeden yapılmış. Ha, bu arada şey varmış. Bu cihazların hasar görmesini engelleyen akıllı bir sistem teknoloji koymuşlar. Canlı koruma sağlıyormuş yani bu sayede. Yani fazla yüksek düşük voltajlarda falan dengeyi sağlayarak cihazın hasar görmesini engelliyormuş. Bu ürün tanıtımı bu kadardı. İyi seyirler. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle ürün görmek istiyorsanız eğer.